Oley! Seviye atladım. Yaşasın! 10.000 kilometre yüksekte uçuyor uçurtmam. Yakalayamayacaksın beni Çiçek.
Bilgisayarda uçurtma uçurtmak hiç eğlenceli değil Can. Uf, çok sıkıldım. Hadi dışarı çıkıp oynayalım.
Niyeymiş? Seviye atlayamadın diye böyle söylüyorsun değil mi?
Hiç de değil. Seni kırmamak için oynadım akıllım. Yani en iyi arkadaşımsın diye. Elektronik oyunlardan hoşlanmadığımı sen de biliyorsun. Hiç gerçekçi değil bu oyunlar.
Gerçekçi değil mi? Bak 9. seviyeye geçtim ben. Bal gibi de gerçek. Ha.
Can, bu oyunun gerçeğini oynayalım mı dışarıda? Dedem küçükken en sevdiği şeyin kırlarda uçurtma uçurtmak olduğunu söylemişti. Hadi biz de gerçek uçurtma yapıp gidip parkta uçuralım.
Tamam, anlaştık.
Ama ben nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Sorun değil. Bilgisayarda yazıyor. Oradan bakarak yapabiliriz.
Hadi o zaman hemen bakalım. Sonra da gidip malzemeleri alalım. Bu parkı hiç sevmiyorum.
Neden?
Baksana akıllım, her şey plastik.
Vallahi Çiçek, plastik plastik. Uçurtma uçurabileceğimiz buradan başka bir yerde yok.
Can, uçmuyor bu uçurtma. Parçalarını mı yanlış taktık acaba?
Hayır. Bilgisayarda yazılanlara göre her şeyi doğru yaptık.
E neden uçmuyor o zaman?
Merhaba çocuklar. Aa, sizin canınız neden sıkkın?
Uçurtma yaptık ama uçuramıyoruz Albatros.
Uçuramazsınız tabii. Uçurtmanın uçması için geniş bir alana ve rüzgara ihtiyaç vardır. Bakın şu yüksek binalara, ben bile uçmakta zorluk çekiyorum. Sürekli kanatlarımı çarpıyorum. Buraya rüzgar nasıl girsin de uçurtmayı uçurabilsin ki?
Of! Onca emeğimiz boşa mı gitti şimdi? Ben sana demiştim Çiçek. Bilgisayarda oynamanın hiçbir zahmeti yoktu.
Aa, ama ben bir yer biliyorum bu uçurtmayı uçurabileceğiniz.
Gerçekten mi? Neresi?
Ya yapmayın ya. Hadi Albatros, sen de bize katıl. Eve gidip üçlü maç yapalım bilgisayarda.
Ne? Bilgisayarda mı? Bilgisayarda uçurtma mı uçurulur canım? <laughs> İlahi Can, sen de çok komiksin.
Albatros, bizi o dediğin yere götürür müsün? Lütfen, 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 lütfen.
Hadi atlayın o zaman. Kemerlerinizi bağlayın. Albatros Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Vay! Çiçek! Aşağıya bakar mısın? Yukarıdan şehrimiz ne kadar değişik görünüyor.
Evet, kocaman bir beton yığını gibi. Hiç ağaç yok.
<laughs> Dünya çok kirli. Nefes alamıyorum. Soluyacak temiz hava kalmadı. Neslim de tükendi. <laughs>
Ah, o geçen de neydi öyle?
O gördüğünüz kargaydı çocuklar. Bu bölgede yaşayan tek kuş. Türünün de son temsilcisi.
Albatros, sen de bir kuşsun öyle değil mi?
Evet ama sağlıklı ve uzun ömürlü bir kuşum. Yani sizin dünyanızda yaşamadığım için çok şanslıyım.
Neden?
Çünkü dünyada yaşayan hayvanların çoğunun nesli tükendi de ondan.
Albatros, gittiğimiz yer çok uzak mı?
Evet Can, dünyadan uzakta başka bir gezegene gidiyoruz. Yani benim yaşadığım ülkeye. Çok seveceğiniz bir yer orası. Evet, şimdi sıkı tutunun çünkü hızlanıyoruz.
Vay! Dünyaya bakın! Uzaydan futbol topu gibi görünüyor.
Uf, şu erkekler futboldan başka bir şey düşünmezler mi?
Bir erkek olarak ben de üzerime alınmalı mıyım acaba Çiçek?
Hadi Can, şimdi yarış yapalım seninle. Yaşasın, uçurtmam uçuyor, yaşasın.
Gördün mü? Uçurtmanız nasıl da dalgalanarak uçuyor.
Albatros, gözlerime inanamıyorum. Harika bir yer burası.
Nasıl? Bilgisayarda oynamak mı daha eğlenceli? Burada, doğada, açık alanda gerçeğini uçurmak mı?
Tabii ki burası. Sanki rüyada gibiyim Albatros. Böyle güzel bir dünya olabilir mi?
Gördüğün gibi olabiliyormuş demek ki Can. Her şey gerçek. Hiçbiri hayal değil.
Oo, gökkuşağı gezegenine hoş geldiniz çocuklar. Sizin dünyanıza hiç benzemiyor değil mi?
Hayır, hem de hiç benzemiyor. Merhaba, siz Albatros'un yolda gelirken anlattığı Bilge Dedesiniz değil mi?
Evet Can, Bilge Dede'yi hepimiz çok seviyoruz. Gezegenimizi bu gördüğün güzelliğe kavuşturan o. Her şeyin doğayla nasıl uyumlu çalıştığını keşfederek sağlıklı, mutlu ve uzun ömürlü yaşamamızı sağladı.
Aa, sen bu gezegeni keşfedip bizi getirmesen bu güzelliğe nasıl sahip olurduk Albatros? İlk kaşifimiz sensin.
Burası harika bir yer.
Söylemiştim çok seveceksiniz diye.
Hadi çocuklar gelin benimle, burada daha göreceğiniz bir sürü güzellik var.
Bu aynaları neden koydunuz buraya Bilge Dede?
Onlar güneş enerjisi panelleri.
Güneş enerjisi panelleri mi?
Evet Can, biz o aynalara güneş enerjisi paneli diyoruz.
Ne işe yarıyorlar?
Bakın çocuklar, bu paneller güneşten aldıkları ışınları bizim günlük yaşamımızda kullanabileceğimiz enerji çeşidine dönüştürüyor. Biz de bu enerjiyi evimizde duş alırken kullandığımız suyu ısıtmada, soğuktan korunmak için ısınmada ve aydınlatmalarda kullanıyoruz. Aa bak, şu gördüğün sokak lambası var ya, gece etrafı aydınlatıyor. Biz o lambaların içerisinde güneş pili kullanıyoruz.
Vay, çok ilginç. Peki bütün bunlar için ayda ne kadar fatura ödüyorsunuz güneşe?
Fatura mı? <laughs> Bedava, bedava.
Bedava mı? Babam bizim eve her ay elektrik faturası geldiğinde söylenir durur. Maaşımın yarısını faturalara veriyorum diye. Bunu hemen söylemeliyim babama.
Bakın çocuklar, bunlar da rüzgar gülü. Rüzgardan aldıkları hareketi elektrik enerjisine çeviriyorlar.
Ya, rüzgar uçurtmamızı uçurtmanın yanında başka işler için de gerekliymiş demek.
Tabii ya, hem bu doğal enerji sayesinde makinelerimiz çevremize zarar vermeden hem de ucuz bir şekilde çalışıyorlar.
Meğer doğadan faydalanabileceğimiz ne çok enerji çeşidi varmış.
Ya, doğanın bize sunduğu daha binlerce güzellik var çocuklar. Yeter ki onu doğru kullanmasını bilelim.
Bilge dedi, bu fabrikaların bacasından çıkan dumanlar beyaz. Bizim dünyadakiler simsiyah.
Evet güzel kızım. Senin de gördüğün gibi bacadan çıkan dumanlar beyaz. Çünkü kirli dumanlar anında arıtıldıktan sonra havaya gönderiliyor. Soluduğumuz havayı kirletmesin diye fabrikamıza arıtma tesisleri yaptık. Bakın, böylece havamız tertemiz.
Peki neden bizim fabrikalarımızda bu tesisler yok? Çok mu pahalılar?
Evet Can, biraz pahalı ama sağlığımız ve çevremiz için bu tesisler şart.
Bilge Dede, bize neden dünyadan ayrıldığını anlatır mısın?
Bundan yıllar önceydi çocuklar.
Küresel ısınma doğanın dengesini bozmaya başlamış, ardı ardına gelen seller, kuraklık, fırtınalar, yani doğal afetler hayatımızı ve dünyamızı tehlikeye sokmuştu. Acil önlemlerin alınması gerekiyordu. Ama ne yazık ki insanlar umursamıyorlardı bile. O zamanlar ben 20 yaşlarında genç bir iklim bilimcisiydim. Bütün ülkeleri dolaşıp dünya liderlerini bir araya getirerek durumun önemini anlatmaya çalışıyor, çözüm üretmeleri için onları uyarıyordum.
Sonra ne oldu Bilge Dede?
Bütün çabalarım boşa gitti çocuklar. Hiçbir sonuç vermedi.
O sene dünyada büyük bir sel felaketi oldu. Bilge Dede ve beraberinde kurtarabildiklerimi bu gezegene taşıdım. Ve daha sonra da burası bizim evimiz, dünyamız oldu. Ama Bilge Dede dünyadaki insanların durumuna her zaman çok üzüldü. Dünyayı değiştirebilecek, onu kurtaracak izciler olarak da sizi seçti ve buraya getirmemi istedi.
Bizi mi seçti dünyayı kurtarmak için?
Bizi mi seçti dünyayı kurtarmak için?
Hadi çocuklar, sizi tanıştırmak istediğim çok önemli biri var. Şimdi duyacaklarınız belki canınızı sıkabilir. Ama bu sese kulak vermeniz gerekiyor. Benim dünyada yapamadığımı sizler başaracaksınız. Albatros uzun zamandır sizi gözetliyordu çocuklar. Onunla arkadaş oldunuz. Ben de buradan izliyordum. İkiniz dünyadaki diğer insanlardan farklıydınız. Bizim gibi düşünüyordunuz. Doğaya zarar veren şeylere karşı çıkıyordunuz. İşte bu yüzden bu görev için ikinizi seçtik.
Aa, sen dünya değil misin? Okulda derste öğrendik seni.
Aa, gerçekten sen bizim içinde yaşadığımız dünya mısın?
<laughs> Merhaba çocuklar. Evet, ben işte o derste öğrendiğiniz dünyanın ta kendisiyim.
Vay, çok heyecanlandım.
Madem okulda derste öğrendiniz beni, hakkımda neler biliyorsunuz anlatın bakalım.
Çiçeğin coğrafya dersi benden daha iyidir. O anlatsın.
Yaklaşık 5 milyar yaşında başka gezegenlerle birlikte bir güneş sisteminin içerisinde evrende yaşıyorsun. Yaşınla ilgili ayrıca bilim adamları kendi aralarında tartışıyorlarmış. Öyle söylemişti öğretmenimiz. Tam olarak hesaplayamıyorlarmış yaşını yani.
Soralım mı gerçek yaşını?
Üf Can, saçmalama.
Yaşımın bir önemi yok çocuklar. Yaşımın hesabından çok daha önemli şeyler var. Çok uzun zamandır insanları evimde misafir ediyorum. Zekalarından bir şüphem yok ama son 200 yıldır çok yaramazlık yapıyorlar. Verdikleri zararı gidermek için elimden geleni yapıyorum. Ancak artık yetişemiyorum.
Bir fırına girmiş gibi ısınıyorum. Ateşim çıktı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Dengemi, uyumumu kaybetmiş gibiyim çocuklar. Artık bu çılgınlığa bir son versinler. Bu kadar fazla tüketmekten vazgeçsinler. Madem akılları var, onu daha iyi kullansınlar. Pek çok fikir ve çözüm üretiyorlar. Benim için de bir çözüm üretsinler de yeniden sağlığıma kavuşayım.
Çok üzgünüm dünya. Sana yaptığımız bu kötülükler için çok üzgünüm.
Sizin gibi ben de gökkuşağını imrenerek seyrediyorum. Gezegenlerine çok iyi davranıyorlar. Gördünüz değil mi nasıl bir döngü içerisinde yaşadıklarını?
Evet, burası bizim oraya hiç benzemiyor. Burada her şey doğayla uyumlu işliyor.
200 yıl öncesine kadar benim iklimim de gökkuşağınınki gibiydi. Orada gördüğünüz insanlar gibi benim insanlarım da mutlu ve sağlıklıydılar. Temiz hava soluyorlardı. Ama şimdi benim insanlarımın çoğu mutsuz, suratları asık, hiç gülmüyor. Kirli hava soluyorlar. En kötüsü de insanlarımın çoğu hastalandı. İyileşemiyorlar. Bir sürü tehlikeli hastalıklar ortaya çıktı. Doktorlarsa hastalıklara çare bulamıyorlar. Bilge dede, sen anlatır mısın devamını?
Bazı önemli hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar yağmur ormanlarındaki bitkilerden elde ediliyordu çocuklar. Ama ne yazık ki yağmur ormanlarındaki ağaçlar kesildi. Ağaçlar kesilince de bitkiler zarar gördü ve bazı önemli bitkilerin nesilleri tamamen tükendi. O bitkiler tükenince ilaç yapmak da mümkün olmuyordu.
İnanamıyorum. Böyle bir hatayı nasıl yapabildiler? Hiç ilaç yapılan bitkilere zarar verilir mi?
Sadece bitkiler ve ağaçlar mı? Benim ailemden de kimse kalmadı dünyada. Sadece gelirken gördüğümüz bir o yaşlı karga.
Bir zaman makinesi icat edip eskiye gidip o insanları uyarmayı çok isterdim.
İnsanlar mevsimlerimi küstürdüler. Benim o güzel iklimimi değiştirdiler.
Üzülme dünya, seni kurtaracağız. İklimleri değiştirip mevsimlerin gönlünü yeniden kazanacağız. Ülkemize tekrar gelmesini sağlayacağız. Öyle değil mi Can?
Evet Çiçek, bizim gezegenimizin de gökkuşağı gezegeni gibi olması için çok çalışacağız. Sen üzülme dünya. Bilge Dede'den öğrendiklerimizi izci disiplininde kendi dünyamıza aynen uygulayacağız.
Evet, ikimiz de birer iklim izcisi olacağız ve herkesi birer iklim izcisi yapacağız.
Bu şişe ancak 450 yılda doğaya karışabiliyor. Eğer bu cam bir şişe olsaydı 1 milyon yıl gerekecekti geri dönüşebilmesi için. Düşünebiliyor musun? 1 milyon yıl. Bu çöpler denize atıldığında da yüzlerce deniz canlısına zarar veriliyor. Bunu biliyor musun? Ve o deniz bitkileri ölürse önemli hastalıkların ilaçları da yapılamıyor.
Dünyanın daha birçok iklim izcisine ihtiyacı var. Hadi çocuklar, siz de iklim izcilerine katılın, dünyanızı kurtarın.